Kayıt.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, hangi kategoride bu akşam ödül alıyorsun?
Fitoterapi, yani bitkilerle tedavi konusunda.
Tebrik ederim. Peki neler hissediyorsunuz?
Şu anda onur duyuyoruz. Bu sene meslek hayatımın otuz dördüncü yılı ve tüm otuz dört sene boyunca neye uğraştık? Hem geleneksel tedavi hem de günümüz tedavisini bir araya getirmeye çalıştık. Bu ödül de onun taçlandırılması oldu.
Tebrik ederim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yani buradan birkaç cümle edeyim. Bir tanesi, tarih boyunca bize ışık tutan büyük doktorlar vardı. Bu alacak olduğumuz ödülü başta İbn Sina ve Ali bin Abbas'a ithaf ediyorum. Bir de tüm çalışmalarımda yanımda olan eşim Doktor Meral Eraslan'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Güzel bir gece. Avrupa Ödülleri, evet, daha çok genç.
Bunu daha iyi idrak ettik. Pandemi döneminde bunun ne kadar önemli olduğunu anladık ve yılın en başarılı fitoterapi uzmanı kategorisinde uzman Mustafa Eraslan'a gidiyor ödülümüz. Mustafa Bey'e alkışlarınızla. Tebrik ediyoruz. Buyurun. Tebrikler.
Bu kadar çok sigara içen yerde bir doktora ihtiyaç var dediler ve bana ödül verdiler.
O sis dumanı aslında.
Yakla-, yaklaşık otuz, otuz dört sene etti meslek hayatıma başlayalı ve geleneksel tedavi ile günümüz tedavisini birleştirmeye çalıştık. Sonuçta bu ödülü bu geleneksel tedavinin kahramanı diyelim İbn Sina, ki kendisi aslında Peygamber Efendimizin öz torunudur. Pek bilmeyiz bunu. İbn Sina adını alıyorum ve pandemide hayatını kaybeden doktor arkadaşlarım adını alıyorum. Ayrıca eşim Doktor Meral Eraslan'a saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun, sağlıklı günler diliyorum.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz. Tebrik ediyoruz. Teşekkürler.